Vücutta sinsi başlayan hastalıkların temel nedeni kronik inflamasyondur diyorsunuz. Şimdi kronik inflamasyon ne demek? Bunu bize bir tanımlar mı Canan Karatay? Oradan başlayalım. Devam edelim daha doğrusu.
Evet. Bir kere tekrar söyleyeyim. Depresyon dahil, kanser dahil, şeker hastalığı, kalp hastalığı, mide hastalıkları, mide bağırsak vesaire vesaire, bütün bağırsak hastalıkları dahil, hepsinin temelinde artık bilimsel olarak gösterildi.
Hı hı.
Ben ezbere konuşmuyorum. Ezber bozarım ama ezbere konuşmuyorum. Onun için rahat konuşuyorum. Şey olarak. O bir. Bunların temelinde inflamasyon yatıyor. İnflamasyon ne demek?
Ne demek hocam?
İnflamasyon yara demek.
Hı.
İki türlü inflamasyon vardır. Biri işte bir yeri çarparız kızarır, morarır, ağrır.
Hı hı.
O akut dediğimiz inflamasyondur. Yani orada bir reaksiyon olur hücrelerde, şey olur. Oraya veya mikrop kapar, kesilir, mikrop kapar, iltihap kapar. O akut inflamasyondur. Kronik inflamasyon mikropsuz olandır. Mikropsuz olan inflamasyonda vücutta enzimatik ve hormonal dengenin bozulmasından dolayı hücrelerin sapıtmasıdır. Ben onu anlatıyorum.
Hı.
Ve bütün
Hücreler bozulmaya mı başlıyor?
tabii hücreler normal çalışmıyor. Hücrelerin normal düzeni bozuluyor. Bu artık gösterildi. Bunu ben söylemiyorum. Bunu artık bütün bilim söylüyor. Kronik inflamasyon. Düzeltildiği zaman hastalık da kalmıyor. Mesela karaciğer yağlanması bir kronik inflamasyon belirtisidir. Veya ishalseniz, uzun süre ishalseniz işte Crohn hastalığı deniliyor, işte ülseratif kolit deniliyor, işte mide bilmem nesi deniliyor, işte tiroid hastalığı deniliyor, işte bilmem nodül deniliyor.
Hı hı.
Bütün bu kanser de deniliyor, tansiyon, hepsinin altında vücuttaki hormonal ve enzimatik dengenin bozulduğunu gösteriyor, belirti.
Kanser deniliyor. İşte kanser. Hı hı.
Tansiyonu alalım. Tansiyon, ben tansiyon hastasıyım. Siz tansiyon hastası olamazsınız. Tansiyon bir belirtidir. Tansiyonun yükselmiş olması vücutta bazı şeylerin ters gittiğini gösterir.
Neden yükselir tansiyon?
Bir sürü sebebi var.
Nelerin ters gittiğini gösterir?
En başta şeker metabolizmasının bozuk olduğunu gösterir.
Öyle mi? Şeker metabolizması, şeker yüksekse kanda bu tansiyona mı yol açar?
Şeker tabii ki şeker yüksek ise insülin yükselir. Esas altında şeker ve insülin yüksekliği yatar. Kronik inflamasyonu da başlatan şekerdir. Onun için şeker yüklemeyin diyoruz. Şeker kronik inflamasyonu başlatır bütün hücrelerde. Şeker
Dolayısıyla birçok hastalığın da aslında nedenidir diyorsunuz. Ana nedenidir daha doğrusu.
bir zahmet, evet. Evet. Gayet basit aslında. 2 artı 2.